Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi e, robot türlerinden, robot çeşitlerinden e, bahsedeceğiz. Burada tabii farklı bakış açılarıyla e, konuya değineceğiz. Aslında iki farklı e, bakış açısı var. İki bakış açısı. Buna göre de, bu ikisine göre de daha doğrusu e, açıklamalar yapacağız. E, kontrol yöntemlerine göre öncelikle robotları e, biz e, çeşitlendirebiliyoruz. Farklı kontrol yöntemleri kullanılmakta robotlarda. Bunlar e, nelerdir? Birincisi tepkisel yani reactive e, robotlar dediğimiz robotlar var. Bunlar etki tepki prensibine göre e, çalışan robotlardır. Yani etkiyi algılarlar, ona göre bir tepki yani cevap verirler. Etkiyi algılarlar, ona göre bir tepki yani cevap verirler. Etkiyi algılarken tabii ki e, donanımlarında bulunan e, sensörleri kullanıyorlar. E, bu şöyle düşünülebilir. İşte protokol e, robotları dediğimiz ya da e, çevirmen, yani bir dili başka dile çeviren robotlar var. E, diyelim ki bunlara işte İngilizce bir şey söyleniyor. Bunu Türkçe diline çevirmesi istenebilir. Öncelikle o İngilizce ifade gelecek. Yani etki olarak. Robot bu İngilizce ifadeyi algılayacak. Ona göre hangi dile çevireceği e, komutu da verildiğine göre bunu tepki olarak cevabını işte Türkçe bir ifadeyle verecek. Etki tepki prensibi, tepkisel yani reactive robotlar. Bilinçli yani deliberate, e, deliberative e, robotlar dediğimiz robotlar var. Genellikle e, bizim e, okullarımızda eğitim amaçlı olarak üzerinde çalıştığımız e, robotlar aslında bu gruba giriyor. Bilinçli yani deliberative robotlar. Bunlar bir algılama, sensörleriyle algılama yaparlar ve bu algıladığı e, duruma göre planlama ve hareket prensibini, algılama, planlama, hareket prensibiyle e, çalışırlar. Daha gelişmiş robotlarda, e, robot çeşitlerine bakacak olursak mesela karma yani hibrit robotlarda hem tepkisel hem de bilinçli kontrol yöntemleri bir arada kullanılır. Yani hem etki tepki prensibine göre çalışan hem algılama, planlama, hareket e, prensibini uygulayan robotlar da var. Bunlara karma yani hibrit robotlar deniyor. Son grubumuzda davranışsal yani behavioral, e, behavioral robotlar, üzerlerinde e, son yıllarda üzerinde çok çalışmalar yürütülen robotlar bunlar. Karma kontrolü alternatif olarak sunulmuştur. Yine tepkisel ve bilinçli hareket özelliklerine sahiptir ama karma robotlara alternatif e, oluşturmuştur. Bunlar e, davranışsal robotlar e, yapay zeka e, algoritmaları sayesinde e, biraz daha insana yakın, işte insansız robotlar dediğimiz e, robot grupları olarak karşımıza çıkıyor. Kontrol yöntemlerine göre robotları inceledik. Şimdi kullanım alanlarına göre ki bu aslında çok daha popüler, çok daha e, herkesin algılayabileceği bir e, bakış açısı kullanım alanlarına göre robotlar. Çünkü robotlar hayatımıza girmeye başladı biliyorsunuz. Kullanım alanlarına göre robotlar birazdan görsellerde göreceğiz. Ev robotları, evlerde kullanılan robotlar var. Tıbbi robotlar var, tıp alanında kullanılan. Askeri alanda kullanılan robotlar var. Uzay robotları var. Hobi robotları var. Ve son olarak bizim e, okullarımızda öğrencilerimize eğitim vermek e, adına kullanmış olduğumuz eğitsel robotlar var. Bu altı grupta toplayabiliriz. Şimdi görseller üzerinden şöyle bir bakalım. Bakın bunlar evlerde veya işte iş yerlerinde karşımıza çıkabilecek e, robotlar. Bunlara ev robotları daha çok diyebiliriz. Mesela şu gördüğümüz robot süpürge evlerimize büyük oranda e, girmeye başlamış. Şu an çok e, ulaşılabilir, satın alınabilir robotlar. Diğerleri biraz daha ileri seviye robotlar olarak karşımıza çıkıyor. Şurada bakın tıp alanında kullanılan robotlar, özellikle cerrahi e, müdahalelerde robotlardan faydalanabiliyor, faydalan, faydalanılıyor. Bunu biliyoruz tıp alanında kullanımını. Evet, askeri alanda kullanımı bu bizim e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Milli Savunma Sanayi'nde üretilen Barkan adlı bir e, robot. Bu bakın askeri amaçlı. Şu da gördüğünüz gibi uzay e, kesip uzay keşif robotu olarak karşımıza çıkıyor. Yine evlerde kullanılabilecek, ev işlerini yapabilecek e, oldukça gelişmiş bir robot. Neredeyse bir insana benziyor. Yine bakın tıp alanında kullanılabilecek e, bir e, asistan yardımcı robot. Yine bir uzay keşif aracı. Evet, yine uzayda kullanılabilecek keşif araçlarından bir tanesi. Bakın bunun dışında e, Star Wars yani Yıldız Savaşları e, filminde, filmlerinde ve e, dizilerinde kullanılan robotlardan örnekler seçtim. Bunlar tabi bazıları aslında e, robotta değil. Şunlar robot, gördüğünüz gibi protokol robotu. Şunlar da E, mobil keşif robotları, protokol robotu. Devam edelim. I G on bir yapay zeka robotu. Şunlar e, savaş robotları diyebiliriz. Yine e, mobil keşif robotu Yıldız Savaşları'ndan R iki D iki adını verdiğimiz robot. Bu yine I G on bir yapay zeka robotu. Ee, öncelikle bir e, tetikçi robot olarak e, tasarlanıyor ancak daha sonra e, yazılımı değiştirilerek, yazılımı tamamen değiştirilerek hatta bazı e, donanım değişiklikleri de e, yapılarak, bellekleri e, değiştirilerek bir insan e, tetikçi robottan insanlığa hizmet eden iyi bir robota dönüşüyor I G on. Yine bakın bunlar mobil, bunlar gözcü robotlar diyebiliriz. E, gözcü robotlar. Dark e, Trooper'lar yine Yıldız Savaşları'nda kullanılan robotlardan. Evet. Bu şekilde farklı e, örnekler vermeye de çalıştım. Evet, bu videoda robotların çeşitlerinden, robot türlerinden bahsettik. Kontrol sistemlerine göre, şey, kontrol yöntemlerine göre daha doğrusu robotlar ve kullanım alanlarına göre robotlardan e, söz ettik. E, robot nedir e, adlı videomuzda da aslında e, bir şeyden bahsettik. Onu burada tekrarlamak istiyorum yine. Şimdi kontrol yöntemlerine göre robotlar, kullanım alanlarına göre robotlar dedik. Şimdi bu kontrol kısmında eğer robot kendi kendini kontrol ediyorsa bu tarz robotlara otonom çalışan robotlar diyoruz. Kullanıcının yönlendirilmesiyle çalışıyorlarsa bunlara da e, kullanıcı kontrollü ya da uzaktan kontrollü robotlar denir. Genellikle kablosuz kontrol e, yöntemleri tercih edilir. Bluetooth, Wi-Fi gibi veya e, kızılötesi kontrol yöntemi tercih edilir. Evet, robot e, türleri ve çeşitlerine ilişkin anlatacaklarım bu kadar. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.